Evet, hepinize merhabalar. Bugün ekranda görmüş olduğunuz Öklid teoremini ispatlayacağız. Ee, ispatı şimdi videoyu uzatmamak adına hemen geçeceğim için isterseniz durdurup inceleyebilirsiniz ya da ekran görüntüsü alıp sonra inceleyebilirsiniz. Ben hemen ispata geçmek istiyorum. Buraya şekli küçülttüm işlemlerin işlemlere yer kalması için. Ee, şimdi hemen açılarımızı yerleştirerek başlayacağım. Eğer biz bu açıya alfa dersek ve bu açıya beta dersek alfa ve beta tümler açılar olur. Alfa beta doksan. Ee, ardından burada gördüğünüz gibi doksan derecelik açımız var. O yüzden bir kısım beta ise kalan kısım alfa olacak tümler açılardan. doksan alfa, buraya da beta kaldı. Şimdi benzerliğimizi yapalım. Ee, alfanın karşısı h, alfanın karşısı k. Yani h bölü k eşittir. Şu şekilde. Beta'nın karşısı p, beta'nın karşısı h. Buradan da h kare eşittir p çarpı k geldi. İlk formülümüzü ispatladık. Ee, ben şimdi şu görmüş olduğunuz a çarpı h eşittir b çarpı c'yi hemen ispatlamak istiyorum. Bu alandan geliyor. Ee, üçgenimizin alan formülünü yazarsak taban çarpı yükseklik bölü iki eşittir. Dik, aynı zamanda bu dik üçgen dik kenarların çarpımının yarısı. Yani b çarpı c bölü iki. İkiler giderse şu şekilde. Buradan a çarpı h eşittir b çarpı c geldi. Bunu da ispatlamış olduk. Şimdi diğerleri Pisagor teoreminden geliyor aslında. Onları da hemen yazalım. Buradan c kare eşittir. Şu şekilde şekilde göstermeye çalışıyorum. K kare artı h kare. Buradan c kare eşittir k kare artı h kare yerine p çarpı k yazacak olursak c kare eşittir k parantezinde şu şekilde alttan şey açıldı. Şöyle yeni sayfaya geçelim. K çarpı k artı p oldu. Yani p artı k. Bu p artı k da aynı zamanda a'ydı zaten. Şimdi bunu da ispatladık. Hemen b kareyi de ispatlayalım. B kare eşittir P kare artı h kare. Şu şekilde şekil üzerine göstereyim. Buradan b kare eşittir p kare artı pk. Yine h kare gördüğümüz yerine pk yazdık. B kare eşittir p parantezinde p artı k. Yani bu da aynı zamanda a'ydı zaten. Şurada da gösterelim. Evet, ispatımız bu kadardı. Beni dinlediğiniz için teşekkür ederim. İyi günler dilerim.